Kulp'un Kaynak mahallesinde başlatılan ham yol çalışması tamamladı. Kulp Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı yol yapım ekiplerince Kaynak Mahallesi'ne bağlı sokaklarda başlatılan ham yol çalışması tamamlandı. Kulp Belediyesi'ne bağlı yol yapım ekiplerince Kaynak Mahallesi'ne bağlı sokaklarda başlatılan ham yol çalışmaları kapsamında 5,2 kilometrelik ham yol çalışması tamamlanarak ulaşıma açıldı. Fen İşleri Müdürlüğü yetkililerince, ham yol çalışmalarının birçok mahallede devam ettiği ifade edilerek yol çalışmalarının, ham yol, stabilize, kilitli parke taşı, asfalt onarım, yol genişletme, kış mevsimine kadar devam edileceği dile getirildi.